Kendi intikamımız uğruna Cezayir'deki mazlumları gözden çıkaramayız. Bu sebeple evvela onları gözeterek yapacağız hamlemizi.
Ya huzursuz olan Leventler olursa?
Kararımdan huzursuz olmak biadinden dönmek demektir. Kim dönerse yolu açık olsun. Ben tek başıma da kalsam bu yoldan dönmem, bu böyle biline.
Niye Cicel'i verip Cezayir'i almayız? Cicel'i tekrar almamıza ne mani olacak?
Cezayir'i almış Don Diego, Cicel karşılığında bırakır mı hiç? Muhakkak bir oyun vardır bunun altında.
Nasıl bir oyun?
Bu herif Cicel'i aldıktan sonra Cezayir içinde muhakkak bir tertip kuracaktır. İki yurdu da elimizden almaktır amacı. Biz de ne Cicel'i bırakacağız ona, ne de Cezayir'i ona yar edeceğiz.
Mazlumların canına bir zarar gelmeden sessizce halletmemiz gerek bu işi. Gayrı Köpoğlu her tarafa adamlarını yerleştirmiş idir. En ufak bir koku alır ise her şey mahvolur.
Bu sebeple biz de ona sezdirmeden Cezayir'e saldırmanın bir yolunu bulacağız. Cezayir bizim için bir taht, bir yurt değildir bundan böyle sadece. Cezayir bizim onurumuzdur. O Don Diego'nun elinden onu alıp intikamımızı da, onurumuzu da yerde koymayacağız.
Esirler ne alemde? Kabul ettiler mi Hızır'dan vazgeçip bize biat etmeyi?
Etmediler hala. Barbaros Hayreddin derler, başka bir şey demezler. Ama onları yola getireceğim, merak etmeyin. Cezayir'i alınca bana emirlik vereceğinizi söylemiştiniz. Oruca karşı da bunun için birlik yaptım sizinle. Ne zaman verirsiniz acaba?
Emirlik mi? Daha birkaç basit esire biat ettiremiyorsun. Ne emirliği?
Ama
Don Diego, müjde. Kral Şarki'nin filosu yarın Cezayir'de olacakmış.
Hmm. Bak genç adam, daha birkaç esiri bile yola getiremezsen seni hiç kimse umursamaz. Bunu anlıyor musun? Şimdi git gerekeni yap ve emirliği hak ettiğini göster.
yapacağım. Onların aklından, kalbinden, dilinden Barbaros Hayreddin'i sileceğim.
Hızır Cicel'i vermiyor. Cezayir'de bir saldırı planlayacaktır muhakkak ama bizim daha hızlı davranmamız lazım. Kral Şarki'nin filosu yarın Cezayir'e uğramadan Cicel'e saldırmalı. Biz de karadan saldırmalıyız. Böylece her iki taraftan kıskacı alıp Cicel'i ele geçireceğiz.
O halde Kral Şarken'e haber verelim. Rotayı doğruca Cicel'e çevirsin. Hatta haberi de ben götürmek istiyorum.
Neden?
Çünkü sen Cezayir'den ayrılmamalısın Miyamor. Zaten kara saldırısını sen yapacaksın. Ben de filo ile beraber deniz saldırısında bulunmak istiyorum. Ki ne zamandır şöyle büyük bir deniz saldırısına katılmamıştım. Madem zafer ikimizin zaferi, o halde sen karadan, ben de denizden kazanmalıyız.
Mi amor. Senin hiçbir isteğine hayır diyemem. Hele böyle bir yırtıcı ve savaş isteğin varken. Hazırlıklarını yap o zaman. Yarın aşkımızı taçlandıracak zafer bizim olacak.